Merhaba arkadaşlar. Benim hediyem bu. Sen
Evet arkadaşlar, Pera'nın hediyesi. Pera şimdi hediyelerini açacak. Aç bakalım.
doğum günüm için bu.
Evet, doğum günü hediyeleri. Aslında doğum günü hediyesi değil ama bu da sayılır. Nereden açacağız? Şuradan açacağız.
Bu.
Evet. Çıkart bakalım içinden.
Bunlar bir deneyim.
Evet, bir dene bakalım.
Bunda senin de var mı?
Ta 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 tam. Şöyle bir elbise. Aynısından bende de var. İkimizde de olacak aynısından. Şöyle bir alt üst takım.
Şöyle günlük var arkadaşlar.
<laughs> Alt üst takım var. Bir de zıbın.
Sıfır.
Şöyle bir zıbın Pera Hanım'a.
Sıfır.
Beğendin mi anneciğim hediyelerini? Evet arkadaşlar, Pera kot elbisesini giydi. Bakın bu şekilde durdu. Çok yakıştı anneciğim. Güle güle giy.
Bundan bir de içki var.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar.
Peki ayağa da kalkabilir misin anneciğim? Ayakta da bakalım. Hadi ayağa kalk. Hadi bakalım. Evet.
Sar.
Merhaba Peroş. Peroş diğer kıyafetlerini de giydi. Bunlar da bu şekilde oldu. Peroş, ayağa kalkıp gösterir misin kıyafetlerini?
Okuyacağım benim sohbetim. Merhabalar.
Yeni kıyafetim nasıl olmuş diyor Pera size arkadaşlar. Peki sizce elbisesi mi daha çok yakışmış Pera'ya? Bu pembişler mi daha çok yakışmış? Pera, sen hangilerini daha çok sevdin?
Ne.
Bunları mı sevdin? Peki o zaman Pera yarın kreşe giderken bunları giysin. Pera yarın kreşe giderken bunları giysin diyenler lütfen yorum yapsın.
Merhaba arkadaşlar. Benim bu, şimdi bu elbiseyi de bunu giydim.
Evet, şimdi bunu giydi. Bu nasıl olmuş sizce? Oylama yapar mısınız arkadaşlar? Pera hangisini giysin sizce? Birinci kombin mi? İkinci kombin mi? Yoksa üçüncü kombin mi?
Pera sen en çok hangisini beğendin?
Bunu.
Üçüncü kombini beğendin öyle mi? Pera göbüşün çıkmış. Çok mu yemek yedin? Bakın göbüşü çıkmış.
Evet bu.
Evet. <laughs>
Ben güçlü olacağım. Süper hayat. Ben güçlü oldum arkadaşlar.
Aferin sana. Biz bir de buraya Pera'ya ev yaptık. Bakın Pera'nın evi burası.
Ama burayı bozmayın.
Burayı bozmayın. Pera burada yaşıyor. Bebekleri de burada.
Ne olacak? Ağlatmayın.
Nereye gidiyorsun Pera Hanım?
Pazara. Bebeğimi ağlatmayın.
Bebeğini ağlatmayın Pera'nın. Pera pazara gidip